Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Mart günlerden Cuma. Herkese hayırlı cumalar diliyoruz kıymetli dostlarım. İkinci olarak bugün dediğimiz gibi on dört Mart. on dört Mart Tıp Bayramı sevgili dostlar. Tüm sağlık çalışanlarımızın, doktorlarımızın, hemşirelerimizin kimin emeği varsa sağlık sektöründe, tıp sektöründe hepsinin bayramı kutlu olsun diyoruz kıymetli dostlarım. Konumuz kripto paralar, konumuz piyasalar olacak. Tabii ki bu konulara girerken hatırlatıyoruz, yatırım tavsiyesi vermeden yapacağız, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz kıymetli dostlarım. Diğer videolarımızda da olduğu gibi. Piyasaya bakalım. Piyasalar Bitcoin yüzde bir nokta otuz altı artıda. Yalnız haftalıkta yüzde yedi nokta kırk, aylıkta da yüzde on üç zarar devam ediyor. Bugün buralardan döndük mü, uçuyor muyuz, kaçıyor muyuz gibi sorulara cevap arayacağız. Çünkü iki gündür bir yükseliş var. Ethereum tarafında da yüzde ikilik bir yükseliş var sevgili dostlar. Haftalıkta yüzde on iki, ne yazık ki Bitcoin'den daha da fazla. Aylıkta da yüzde yirmi altı, ne yazık ki Bitcoin'den çok daha fazla. Yılbaşından beri bir Ocak iki bin yirmi beşten beri de yüzde kırk ikilik zararda, Bitcoin'den kat be kat, yaklaşık dört kat daha fazla zararda Ethereum yatırımcıları. Ripple tarafında dün bazı olumlu gelişmeler vardı ki bunu da Telegram kanalımızda paylaşmıştık. Birazdan Telegram kanalımıza da bağlanabiliriz diğer, e, paylaşımlarımızla da alakalı olarak. Bu şu an S E C görüşüyor arkadaşlar. Ripple bir menkul kıymet midir? Yani Ripple eşittir Ethereum mudur? Ripple'la biz uğraşmaya devam edelim mi, etmeyelim mi, yoksa önünü açalım mı şeklinde bir karar görüşmeleri var arkadaşlar. Bu kararın olumlu gelmesini bekliyoruz. Hazır bir kripto rüzgarı arkasına almışken, hazır Ripple yöneticileriyle Brad Garlinghouse'la Trump'ın arası iyiyken bunun da Ripple lehine bir karar çıkmasını, lehine bir açıklama bekliyoruz Ripple cephesinde. Dün güzel yükseldi Ripple, yüzde beşlerin üzerindeydi. Bugün de sıfır elli daha üzerine koymuş. B N B konusunda sevgili dostlar, B N B, e, dün bir haber vardı. Trump ailesi, e, Binance borsası, Binance Amerika'nın hisselerinden satın alacak diye bir haber patladı, düştü piyasaya. B N B güzel bir yükseldi. Ardından Changpeng Zhao, C Z'nin yani Binance'in eski C E O'sunun Trump yönetiminden affını talep ettiğine dair bazı açıklamalar geldi. C Z Trump'tan beni affet diye kulis yapıyormuş şeklinde. Bu da işte C Z tekrardan Binance'in başına geçecek gibi şeklinde yorumlandı ve tekrardan böyle ufak ufak yukarılara doğru yükselmeye başladı ama ardından C Z çıktı. Bugün yapmış olduğu açıklamada hayır benim böyle bir talebim yok. Ben zaten cezamı çektim ve Binance'in başına gelmek gibi de bir niyetim yok dedikten sonra o yükseliş hızı B N B tarafında biraz geriye çekilmiş oldu. Solana yüzde dört nokta doksan iki, Cardano yüzde bir yetmiş, Doge bir seksen iki, Tron bir altmış beş, Pi Network sıfır kırk sekiz gibi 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 aşağılara doğru iniyoruz arkadaşlar. Bazı coinler kırmızı, çoğu coin ise yeşil kıymetli dostlarım. Evet, bay bakalım V I P tarafa bakalım. Bizim V I P Telegram kanalımızda neler paylaşmışız. Evet, Bitcoin'in yapay zeka destek dirençlerini vermişiz. Kava'ya long girmişiz. Kava'da battık mı? Bakalım. Yok, Kava'ya long girmişiz ve Kava gayet güzel duruyor şu an. yüzde on ikinin üzerinde bir kazanç var. Kava'da devam. Kava girenler tutmaya devam etsinler. Bugünkü videoda kısa vade Bitcoin seksen bin destek, oralara çekilme bekliyorum demiştik. Demişiz videoda. Ve seksen binlere Bitcoin düştü ve yukarıya doğru tepki geldi. Burkanç long açacaklar. Bitcoin güzel duruyor. Bitcoin'e long açabilirsiniz demişiz. Burada da seksen bin itibari ile şöyle yapalım. seksen bin buralar ve şu an baktığımızda yüzde dört nokta yetmiş sekizlik dileyen dünden bugüne de Bitcoin'de long'da kazanmışlar. Ve bu devam edecek mi? Yükselip uçup kaçacak mı? Ona az sonra bakacağız. Başka neden bahsetmişiz? S L F'den bahsetmişiz. iki yüz yirmi beş demişiz. Long girmişiz gene S L F'ye. S L F'de vaziyetine. S L F'de evet güzel bir yükseliş yapmış. Bunu on beş dakikalıkta almıştık. Evet. Şuradan almışız. Buradan buy sinyali geldi. İndi çıktı, indi çıktı. Şuradan alabiliriz demişiz. Alımlarımızı yapmışız. Hedef iki yüz seksendi ama iki yüz seksene ulaşamamış. Buradan sell'e dönmüş. Tepede satabilenlere ne mutlu arkadaşlar. Tepede satanlar yüzde yirmi beş kar etmişler ama burada sell'le beraber satanlarsa yüzde on altı buçuk kar etmişler. Long artı kaç x açtılarsa. Burada da sorun yok. Evet, Ripple muhabbeti var arkadaşlar. Ripple'da demin söylediğimiz olayda Fox News'in haberine göre S E C şu anda Ripple'ın X R P'nin bir M T olup olmadığını ve Ethereum'la aynı sınıfa koyulup koyulamayacağını görüşüyor. Ve Ripple grafiğine baktığımızda da grafiğin gerçekten olumlu olduğunu görüyoruz. Ripple tarafına para giriyor. Ripple'la alakalı öyle büyük bir problem yok. Böyle her şey yolunda gibi görülüyor. Göstergeler de Ripple konusunda olumlu taraflara dönmüşler. Her şey hazır arkadaşlar Ripple camiasında.
E, S E C'den gelecek olumlu haberi bekliyor. Bu olumlu haber gelmesiyle beraber Ripple'da güzel ve sert bir yükseliş bekliyoruz dostlarım. Başka, evet, Doge paylaşmışız sevgili dostlar. Uzun vade Doge grafiği atmışız ve bu uzun vade Doge grafiğine göre diyelim. Şöyle yapalım. Doge'ye bakalım sevgili dostlar. Herkes görsün, bilsin. Doge'yi biz nerede? Ee, burada çizmemişiz. Acaba o çizgimizi nerede yaptık? M E X C'de mi yaptık? Bir saniyenizi rica edeceğim. Haftalık olarak paylaşmışız. Şöyle haftalıkta yapalım. Şöyle bir saçma sapan bir şey çıkıyor. Bunu ne yapacağız sevgili dostlar? Ne yapıyorduk? Haftalık grafiklerde, uzun vadeli grafiklerde, aylık grafiklerde, yani günlüğün üzerinde çalıştığımız grafiklerde logaritmaya geçiyorduk sevgili dostlar. Options L yaptığımızda şöyle oluşuyor. Hani, e, yükseliş oranlarına göre bir grafik çıkarıyor karşımıza. Burada kanallar var sevgili dostlar. Bu kanallar Fibonacci seviyeleriyle örtüşen kanallar. Yukarıya doğru hedeflerimizi bulmamıza yardımcı olacak kanallar bu kanallar. Ve bu kanallara baktığımızda da e, Doge'nin sevgili dostlar on beş dolarla on beş sentler, inşallah on beş dolar olduğunu da görürüz. on beş sentler bölgesinin iyi bir alım yeri olduğunu gösteriyor bize. Ayrıca burada zaten bir yeşil alarm verilmiş. Yeşil alarm verildikten sonra altına sarkarak daha da güzel hale gelmiş. Doge on beşlerin üzerine düşmediği, altına düşmediği müddetçe iyidir, güzeldir. Ve Doge'de ilk hedef dört yüz elli sekiz olarak görülüyor. Peşinden de altı dolarlar ve daha da yukarılar görülüyor. Dediğim gibi bu haftalık, yani Doge'nin şöyle döngüsel boğa ayı dönemlerini anlatan bir grafik. Doge'de hedef altı dolar olarak karşımıza çıkıyor. Boğa sonu hedefi şu an için ilk hedefimiz de sıfır kırk beşler arkadaşlar. Bunu da Telegram'da bu şekilde paylaşmışız Doge konusunu. Başka, Doge'den başka Ethereum Bitcoin paritesine bakmışız. Ethereum mu Bitcoin mi sorularına cevap arıyoruz. Yakından baktığımızda sevgili dostlar şu an için hala Ethereum tarafı Bitcoin karşısında dibine ulaşmadığını görüyoruz. Yani baktığımızda dolar grafiğine baktığımızda Ethereum güzel görünüyor. Evet, Ethereum yukarıya doğru bir güzel görünüyor. Ve bir al sinyali de var Ethereum tarafında. Ancak Ethereum mu almalıyım, Bitcoin mi almalıyım sorusunun cevabı şu an Bitcoin olarak görülüyor sevgili dostlarım. Ethereum orta vadede bir yeşil sinyal var demişiz, anlatmışız. Buralardan Ethereum tarafında bir dönüş bekleriz demişiz.
Lakin Bitcoin daha güçlü duruyor hala. Yani elinizde Bitcoin varsa satıp Ethereum almayın gibi bir yorum çıkıyor. Buradan e, tabii ki de yatırım tavsiyesi vermeden başka bunları e, bir kısmını e, Twitter'da da paylaşıyorum, bir kısmını paylaşmıyorum. Burada da haftalık e, bir çalışma bu sevgili dostlar. Pazar günü belli olacak bir çalışma bu. Bu pazar haftaya pazarda olabilir, iki haftada e, olabilir. Burada yetmiş dört binin üzerinde kalmamalıyız arkadaşlar. Burada Kıvanç Özbilgiç hocanın yapmış olduğu e, indikatöre göre, süper trend indikatörüne göre sevgili dostlar yetmiş dört bin dolar seviyesi bizim ayı sezonu giriş bölgemiz. yetmiş dört binin üzerinde kaldığımız müddetçe biz ayıya girdik, öldük, bittik, battık gibi bir yorum yapmanıza gerek yok. yetmiş dört binin üzerinde kaldığımız müddetçe yaşadığımız düşüşler bir geri çekilme, bir backtest gibi algılamak gerekiyor. yetmiş dört binin üzerindeyiz şu an. seksen küsürlerdeyiz, seksen üç binlerdeyiz. Gayet iyi durumdayız aslına bakarsanız. Altcoin'lerde öyle değiliz hocam. Altcoin'lerde çok daha kötüyüz falan filan diyenler olabilir. Bitcoin açısından bakıyorum şu an. Bitcoin'de şu an seksen bir, seksen üç binin üzerinde. yetmiş dört binin de üzerinde. Demek ki Bitcoin tarafında ayıda falan değiliz. İşte burada Kava'ya bir gaz vermişiz. Yürüyor Kava, yanıyor Kava şeklinde. Başka arkadaşlar bugün nelerden bahsedelim? Binance borsası bugün bir Bitcoin e, analizi yayınladı. Bitcoin ile alakalı bir makale yayınladı. Bitcoin e, Binance Research diye bir bölümü varmış Binance'in. Burada yayınlandı sevgili dostlar bu yazı. Burada diyor ki <clears throat> Binance Research'ın araştırma müdürlerinden bir tanesi, büyük analistlerinden Maulik Nages'miş adı. Yapmış olduğu makalede Bitcoin diyor sadece bir değer saklama aracı olmaktan çıktı diyor. Nedir değer? Para. Türk parası, Amerikan parası, Alman parası falan filan. Değerimiz. Bu bizim değerlimiz, kıymetlimiz paramız. Bunu nasıl saklıyoruz arkadaşlar? Türk parası olarak tuttuğumuzda enflasyona karşı yenik düşüyor. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz Bitcoin alıyoruz. Değerimizi Bitcoin'de korumaya çalışıyoruz. Değerimizi Bitcoin'de saklıyoruz. Bitcoin'de sakladığımızda da Bitcoin'in fiyatı yükseldiğinde bizim kıymetlimiz, değerlimiz daha değerli oluyor. Bizim alın terimiz daha değerli bir alın terine dönüşmüş oluyor Bitcoin'in fiyatı yükseldiğinde. Şimdi baktığımız zaman bunun hodl'cıları var. Bitcoin ilk çıktığında bunlara değiniyor konuda. Hodl'cılar var. Bitcoin ilk çıktığında adamlar gelmiş bir dolardan Bitcoin almış. yüz dolardan almış, bin dolardan almış, on bin dolardan almış, almış da almış ve şu an e, eğer hiç satmasalardı multi milyarderlerdi yani. Acayip paraları vardı.
Burada Binance Research arkadaşlar başka bir konuya dikkat çekiyor. Diyor ki Bitcoin artık DeFi'ye girdi diyor. Bitcoin DeFi alanında çalışmalar yaparsanız paranızı, değerlinizi, kıymetlinizi Bitcoin'in DeFi tarafına yatırdığınızda bu hodl'cılardan, daha küçükken alıp büyütenlerden çok daha fazla para kazanabilirsiniz diyor. Devir buna evriliyor diyor arkadaşlar. Ve böyle bir muhabbet dönüyor şu an Binance'in başlatmış olduğu bir şeyden dolayı, açıklamadan dolayı şu an herkes bunu konuşuyor. Baktığımız zaman piyasadaki şimdiye kadar çıkarılmış piyasada dönen Bitcoin miktarının da sadece yüzde sıfır nokta sekizi, bakın yüzde bir bile değil, DeFi alanına kaymış durumda ve bu DeFi alanının Bitcoin DeFi'nin, Bitcoin DeFi'nin büyüyebileceğini, çok büyük paralar kazandıracağını düşünen oran sıfır nokta sekiz arkadaşlar. Hani nasıl zamanında, vakti zamanında bu Bitcoin uçacak, kaçacak, yükselecek deyip alıp tutanların oranı sıfır nokta sekiz ise Bitcoin DeFi'ye inananların oranı da yüzde sıfır nokta sekiz parasını koyuyorlar. Gelin diyorlar, ellerinizdeki Bitcoin'i sadece değer saklama aracı olarak değil de DeFi alanına gelin, DeFi alanında yatırım yapın, hodl'cılardan daha çok para kazanın diye bir makale yayınladı Binance borsasının Research Servisi. Bunu aklımızın bir köşesine tutuyoruz. Binance, e, Bitcoin DeFi'ye nasıl gireriz? Çok yeni bir sektör. Ben de bunun hakkında bir araştırma henüz yapmadım. Ama yaparsam mutlaka sizlerle paylaşırım bu konuyu da. Şimdi Bitcoin tarafında ben ne diyorum sevgili dostlar? Bitcoin'de bir yeşil alarm vardır. Şurada bir yeşil alarm vardır. Buradan bir kademe alım yapılabilir demiştik. seksenlerin altına indiğinde yetmiş sekiz iki yüzler bölgesinde ki Telegram'dan takip edenler beni Bitcoin'deki long pozisyonlarımı biliyorlar, görüyorlar. Onlarla paylaştım. Burası birinci alım bölgesi dedik. İkinci alım bölgesi de şuradaki sell sinyalinin buy'a dönmesiyle olacaktır. İkinci kuvvetli alımımı da şu sell yazısı buy yazısına döndüğünde olacaktır diyorum her zaman. Bunu ben değil, bugün bir başkası söylemiş sevgili dostlarım. Cathie Wood hanımefendi söylemiş bunu. Ünlü Bitcoin boğası, ki gerçekten bir boğa, çok parası var. Cathie Wood şirketi Ark Invest, Ark Invest, Ark Invest'in sahibi ve aynı zamanda C E O'su. Dün gittiler yaklaşık olarak kırk kırk parça parçalı toplamda seksen milyon dolar değerinde dokuz yüz doksan yedi adet Bitcoin satın aldılar arkadaşlar. Bunlar yüz bin dolarların üzerine Bitcoin attığında satış yapıyorlardı.
yüz iki bin, yüz üç bin, yüz dört bin, yüz beş bin buldukça satıyorlardı. Gördükçe satıyorlardı. Piyasa ne zaman kafasını kaldırsa yükseldiğinde satıyorlardı arkadaşlar. Şimdi bunlar buralardan topluyorlar. Bu da acaba piyasa döndü mü sorusuna cevap aramış oluyoruz. Yani biraz da cevap vermiş oluyor. Piyasa döndü mü? Tam olarak uçuyor muyuz, kaçıyor muyuz, gidiyor muyuz arkadaşlar? Hayır, öyle bir şey yok. Az önce de dediğim gibi şuradaki sell sinyali devam ettiği müddetçe döndük diyemiyoruz. Dönüş hazırlıkları var. Evet, yeşile döndük. Alt tarafta yeşil alarm verildi Bitcoin'de. Yeşil alarmımızı aldık. Birinci kademe alımımızı yaptık. Riskli alımımızı yaptık arkadaşlar. İkinci kademeyi alabilmemiz için e, sell buy sinyaline dönmesi gerekiyor. Hocam buy sinyali, buy sinyali diyorsun da ne zaman gelir bu buy sinyali diyenlere, valla benim hesaplarıma göre, bugünkü hesabıma göre yarın bu hesap değişecektir sevgili dostlar. seksen altı binden geçiyor. seksen altı binin üzerinde günlük kapanış görmeden e, kuvvetli bir alım önermiyorum. Ben Bitcoin tarafında ve altcoin'lerde doğal olarak ekleme yapmanızı falan uygun görmüyorum. Altcoin eklemelerinizi ve Bitcoin birinci alımlarını yetmiş sekiz bin bölgesinde yapmış idik. İkinci alımlarımızı seksen altının üzerinde iki günlük kapanış görürsek yapacağız arkadaşlar. Ona göre döndük, uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz gibi muhabbetlere lütfen girmeyiniz. Böyle konuşanlara kulak asmayınız. Burası şeyde kalmış, logaritmikte kalmış mı? Yok, kalmamış, düzeltmişiz. Baktığımızda Bitcoin tarafında da şu an için baktığımızda herhangi bir problem yok. Amerikan borsaları açıldı ve Amerika borsaları da yeşil olarak açıldı. Direncimiz seksen dört bin. seksen dört binin kırılmasını, seksen dört bin üzerinde kapanış geldiğince seksen altılara, seksen altılarda oyalanmasını ve seksen altının üzerinde iki günlük kapanış yaptığımızda tekrardan yükseliş, sert yükseliş trendine gireceğimizi söyleyebilirim. Olur da seksen dörde takıldık. Geldik seksen dörde takıldık. Buraya takıldık. Kıramıyoruz arkadaşlar. Burada panik yapmıyoruz. Burada bir yükselen bir trend var nasıl olsa. Burada bir yükselen trend var nasıl olsa arkadaşlar. Buradan geriye aşağıya doğru şuralara seksen iki iki yüz doksanlara geri çekilebilir. seksen iki iki yüz doksandan Bitcoin'in fiyatını görürseniz bu bir alım fırsatıdır. seksen iki doksan, seksen dört buralarda oyalanır. seksen dördün üzerinde seksen altı ve üstü roket. Burada aldınız ya da yani alım derken buraya değdiğinde değil.
Buraya deyip yukarıya dirsek attığında alım yapıyorsunuz. Bunun altına indiğinde, bu yükselen trend kırıldığında ise düşeceği seviye tekrardan seksen bindir. Şurada nasıl seksen bini test ettiyse gene edebilir. Şu sarının çizgisini çok yakından takip ediyoruz. Sarı çizginin üstünde kaldığımız müddetçe bahar bahçe bir problem yok. Altı tehlike. Bu arada bugün e, G T O borsasının iftarına gideceğim arkadaşlar. Bir G T O borsasıyla alakalı bir sıkıntınız, bir şikayetiniz, bir teşekkürünüz, herhangi bir yorumunuz varsa videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Bizzat G T O borsasının Türkiye temsilcileriyle, C E O'larıyla, müdürleriyle, patronlarıyla, yetkilileriyle birebir görüşeceğim. Bakalım, e, G T O Türkiye hakkında neler düşünüyormuş. Bu konudaki fikirlerimi de aldıklarımı da yarınki videonun konusu olur. Yarınki analizimizde bu konulardan da bahsederiz. E, şimdiden G T O borsasına geleceğiz. Bir aksilik olmazsa görüşürüz diyoruz. Sizler de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.